Trendyol reklamı yapanlar ne kadar kazanıyor? Alibaba'nın Trendyol'u yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar gibi ciddi bir rakam ile satın alması büyük bir yankı uyandırmıştı. Şimdi de Trendyol reklamı yapan Instagram fenomenlerinin ne kadar ücret aldıkları merak konusu oldu. Burada Trendyol reklamı yapanlar ne kadar kazanıyor sorusunun cevabını aktarmaya çalışacağım. Instagram fenomenleri Trendyol sayesinde son zamanlarda çok ciddi paralar kazanmaya başladılar. İnternetten para kazanmaya hevesli birçok kişi de Trendyol reklamı yapanlar ne kadar kazanıyor sorusunun cevabını yoğun bir şekilde araştırmaya başladılar. Ben de bu amaçla kapsamlı bir araştırma içerisine koyuldum ve fenomenlerin bu önemli e-ticaret sitesinden ne kadar para kazandıklarını öğrendim. Bu bilgiler Instagram fenomeni olmak ve bu platformdan gelir elde etmek isteyen kişiler için faydalı olacaktır. Instagram fenomenleri reklam ücretleriyle ilgili olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Çok fazla laf salatası yapmadan Trendyol reklamı yapanlar ne kadar kazanıyor açıklamaya başlayalım. Alibaba tarafından alınmadan önce giyim odaklı bir e-ticaret sitesi olan Trendyol, teknolojiden hediyelik eşyaya, gıda ürünlerinden temizlik malzemelerine varıncaya kadar birçok kategoride satış yapmaya başlayan bir e-ticaret sitesine dönüştü. N on bir, GittiGidiyor ve Hepsiburada nokta com gibi e, e-ticaret siteleriyle rekabet etmek için kategori havuzunu genişleten Trendyol, özellikle Instagram fenomenlerine ödemiş olduğu ücretler ile adından çokça söz ettirmeye başarmış durumda. Instagram fenomenleri Trendyol sayesinde çok önemli ücretler kazanmaya başladılar. Milyonlara hitap eden fenomenlerin bir ürün linki ciddi paralar kazanmalarına olanak sağlamış durumda. Fenomenlerin Instagram hikayelerinden paylaşmış oldukları linkler üzerinden alışveriş yapan kullanıcılar fenomenin önemli bir komisyon almasına olanak sağlıyor. Instagram fenomenleri Trendyol linkleri ile ortalama olarak şu kazançları elde etmektedirler. bin beş bin görüntüleme arasına üç bin beş yüz T L, beş bin bin T L bin görüntüleme ile yedi bin beş yüz T L, on bin ile yirmi bin görüntüleme ile otuz beş bin T L, otuz bin ile elli bin görüntüleme ile yetmiş bin T L, elli bin ile on bin görüntüleme ile yüz yirmi beş bin T L para kazandıkları tahmin edilmektedir.
Instagram fenomenleri Trendyol sayesinde sizin hayal olarak görmüş olduğunuz bu ücretlere kazanmaktadırlar. Acun Ilıcalı, Cemal Can ve Enes Batur gibi kişilerin bu hikayelerinde paylaşmış oldukları Trendyol hikayeleri özellikle son baremdeki ücretleri kazanmalarını olanak tanımaktadır. Instagram fenomenleri reklam ücretleri gerçekten inanılmaz. Bu platformdan gelen paralar inanılmaz bir zengine ulaşan Instagram fenomenleri gün geçtikçe abone sayılarını artırarak belirtilen bu kazançları artırmaya başlamaktadırlar. Sizlerin de Instagram fenomenleri reklam ücretleriyle alakalı görüş ve düşüncelerini merak ediyorum.